Hoş geldin Ali, buyur gel gel.
Hoş buldum patron, buyur buyur, beni çağırmışsın.
Gel Ali gel, sana büyük bir görevim var.
Buyur patron, emret yerine getireyim.
Ali, iyi dinle beni, bu görevi sana veriyorum çünkü bu görevi herkes yapamaz.
Peki görev ne patron?
Görevim bu resimdeki adamı öldürmek.
Hı, o da kim? Kerem komiser?
Evet, doğru bildin Kerem komiser, bugün onun işini bitireceksin.
İyi de patron, ben bu işi nasıl yapacağım?
Orası beni ilgilendirmez Ali Cabbar, al bu silahı, nasıl yaparsan yap.
Tamamdır patron, tamamdır, yapacağım. Bugün Kerem komiserin işini bitireceğim.
Sana güveniyorum Ali, sakın güvenimi boşa çıkartma. Muzaffer'i arayayım hemen. Alo Muzaffer, Ali Cabbar'ı takibe alın.
İşte şimdi o Kerem komiserin işini bitireceğim. Özür dilerim Kerem komiserin, mafya babası olmak için bunu yapmam gerek.
Patron, yola çıktım, Ali'yi takipteyim. Tamam tamam, izlemeye devam et, işi başarabilecek mi izle ve gör. Emredersin patron, şu an önümde izliyorum.
Alo Kerem komiser, sesim geliyor mu?
Geliyor Ali geliyor, ne oldu, bir sorun mu var?
Birazdan seni öldürmeye geliyorum Kerem komiser, haberin olsun.
Patron, bu Ali telefonda biriyle konuşuyor.
Gel bakalım Ali Efendi, öldürebiliyorsan öldür, bekliyorum seni.
Ali mafya babası olabilmek için Kerem komiseri öldürecekti. Ama bu suikast Kerem komiser ve Ali'nin bir oyunuydu. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın.
Gel bakalım Ali, göstereceğim sana gününü. Çocuklar ben çıkıyorum, önemli bir işim var.
Tamamdır Kerem komiser, bir şey olursa biz size telsizden anons geçeriz.
Tamamdır, işte başlıyoruz. Nerede kaldı bu Ali, nerede kaldı?
İşte Kerem komiser orada.
Patron, karakolun önüne geldik. Ali öldürecek gibi gözüküyor. Efekan tam karşımda, izliyorum patron.
Kerem komiser ben geldim, işim bitti. Al sana Kerem komiser.
Hayır, dur Ali, yapma.
Ve saldırı var lan, koşun.
İşte başardım, Kerem komiseri öldürdüm.
Kerem komiseri öldürdün, kaçma gel buraya. Patron, Ali işi bitirdi. Harbiden vurdu Kerem komiseri. Güzel. Tamam tamam, sen geri dön, sakın kimseye gözükme.
Aa, yardım edin.
Ambulans aradınız mı Kerem komiser, iyi misiniz efendim, iyi misiniz?
Hemen ambulansı arayın.
Dayan Kerem komiser dayan, geliyor ambulans, merak etme.
Her yerde beni arıyorlar, nereye gideceğim ben, nereye gideceğim? İşler acayip karıştı, ne yapacağım ben şimdi?
Bu nasıl vurulmuş böyle, kurşun izi falan hiçbir şey yok. Kosmerim iyi misiniz Kerem Kosmerim? Allah Allah ya, konuşmuyor bile Kerem komiser. Hı, aa, bu plastik kurşunlar ne kadar sertmiş böyle.
Kerem komiserim iyi misiniz?
İyiyim ben doktor, iyiyim. Bundan kimsenin haberi olmayacak, duydun mu beni? Bu bir gizli görev.
Tamamdır efendim, ben kimseye söylemem.
Herkes beni öldü bilecek, anlaşıldı mı?
Sen nasıl dersen öyle olsun Kerem komiser. Hastanenin arka sokağındayız Kerem komiser, hastaneye doğru gidiyoruz işte.
Hayır hayır, hastanenin önünde kameramanlar olabilir, beni görmemeleri lazım. Siz beni bu köşede bırakın hemen gizlice, kimse görmesin.
Emredersiniz Kerem komiser, köşede bırakıyoruz sizi.
Bu bir gizli görev, kimseye bahsetmeyin. Güzel, Ali ile kurduğumuz plan tıkır tıkır işliyor. O mafya bozuntusuna bunun hesabını soracağım.
Görevi tamamladım, mekana geldim. Büyük patron ben geldim.
Gel bakalım buraya Ali, gel gel. Aslanım benim, görevi başarıyla tamamladın. Adamsın sen, adamsın.
Başardım patron, başardım. Zor da olsa görevi başardım.
Gel benimle, sana bir sürprizim var.
Hı, ne sürprizi patron?
Gel Ali gel, arabada söylerim. Ali benim en yakın adamım.
Sağ kolum sensin, bunu sakın unutma, tamam mı?
Hı, patron nereye gidiyoruz?
Seni büyük patronla tanıştıracağım Ali, artık bu işlerin içindesin.
Ne? Büyük patron mu? Gerçekten mi patron, gerçekten mi?
Benden sonra bu şehrin en büyük mafya babası sen olacaksın Ali, sen.
Efendim mekana geldik.
Kesin önlerini, kesin hepsinin işini bitirin.
Hı, bunlar da kim pusu kurmuşlar?
Öldürün hepsini, öldürün, kimse buradan sağ çıkmayacak.
Muzaffer abi, Muzaffer abi iyi misin? Olamaz, olamaz, çok kalabalıklar, öleceğim galiba burada. Bunlar da kim ya, bunlar da kim?
Aa, öldürün onu, öldürün. Gettik Ali abi, gettik, kurtaracağız seni. Arkadakini vurun, arkadakini vurun. Ali patron gel bizimle gel, seni güvenli bölgeye alacağız. Gir hemen içeriye gir.
Hayır, Muzaffer abi kaldı. Muzaffer abiyi öldürdüler, bunlar da kimdi?
Hoş geldin Ali Cabbar, hoş geldin.
Büyük patron tuzak kurdular. Muzaffer abiyi kurtaramadım, kurtaramadım.
Olsun evladım olsun, sen daha önemlisin. Bundan sonra çok daha büyük işler seni bekliyor Ali Cabbar. Sana son büyük bir görev vereceğim Ali. Bunu da yaparsan benim yerime geçebilirsin.
Ne derseniz yapmaya hazırım. Siz ne derseniz o benim için.
Kaçın kaçın, iblisler şehrimize gelmiş, şunun şu tipine bakın.
Hı, olamaz, bu yaratıktan ben bile korktum. Kaçın, kurtarın kendinizi. Ulan bu tuvalet kafa bile benden korktu. Ben bu kadar iğrenç biri miyim ya?
Acilen polislere haber verin, şehrimizi orangutanlar bastı.
Çok sıkıldım ben, çok sıkıldım. Herkes benimle dalga geçiyor. Ben artık okula gitmek falan istemiyorum. Bu insanlar benimle biraz dal dalga geçerse babama söyleyeceğim, bu şehri ele geçirsin. Şehre saldırsın. Tamam, haksız sayılmazlar, çirkin birine benziyorum ama olsun. Burnumu yaptırsam her şey çözülecek. Kanka ben artık Fenerbahçeli falan olmayacağım ya, Fenerbahçe hep yeniliyor.
Ya kardeşim zaten Fenerbahçe biraz ezik takım. Nasıl yendik ama biz Fener'i? Of, dalga geçip durmayın ya. Bütün takımlar eşittir işte.
Esra saçmalama ya, eşit falan değil, ben artık Fenerbahçeli falan olmayacağım. Kendime yeni takım buldum, ben artık İnegöl Sporluyum. İnegöl Spor Fenerbahçe'den daha iyi bir takım, ben artık İnegöl Spor'u tutacağım.
Harbiden var ya, en iyisini yapıyorsun kardeşim, Fenerbahçe'yi tutmaktan daha iyidir. Ha, bu arabanın içindeki Alperen mi? Vay be, zengin olmuşlar.
Harbiden arabanın içindeki efekan arkadaşlar.
Vay vay vay, hoş geldiniz arkadaşlar. Güzel arabamı görmeye mi geldiniz?
Efekan kanka çok mükemmel bir araba almışsınız. Gerçekten çok beğendim arabanızı.
Vallahi Alperen ben de çok beğendim. Baksana şu arabama, offroad ve dağ arabası.
Efekan bizi de gezdirecek misin arabanla?
Hadi Efekan gezdir bizi de.
Gezdirir tabi arkadaşlar, Efekan bizi asla kırmaz.
Ayıp ediyorsunuz arkadaşlar, sizi gezdirmeyeceğim de kimi gezdireceğim? Ama gizli bir görevin içindeyiz arkadaşlar. Bu arabayı babam yeni aldı ve bu arabayı kaçıracağım şimdi.
Oha, kaçıracak mısın? Bu çok heyecanlı.
Evet evet kaçıralım, aksiyon olsun.
Arkadaşlar bağırarak konuşmayın ya, gören duyan olacak. Hadi hadi sessizce binin arabaya, gidelim buradan hemen. Arabanın iç dekorasyonu var ya, harika, hayran kaldım resmen. Araba o kadar yüksek ki arkadaşlar, sizi var ya karınca gibi görüyorum resmen. Hadi arkadaşlar hadi atlayın da gidelim buradan.
Evet evet, Arda amca görmeden gidelim hemen kardeşim.
Ya bu çok heyecanlı olacak.
Arkadaşlar hazırsanız uçuşa geçiyoruz.
Dostum bu çok zevkli be, çok Zevkli.
Arkadaşlar sıkı tutunun, çok hızlı gidiyoruz.
Efekan yavaşla biraz Efekan, çok hızlısın.
Sakin olun arkadaşlar, siz güvenin bana. Burada ultra profesyonel araba sürücüsü var.
Karışmayın Efekan'a, karışmayın. Efekan çok iyi araba sürüyorsun dostum, tebrik ederim seni.
Sizin için güzel bir şarkı da açıyorum arkadaşlar.
Belki uyanırız misafirde
Hı? Gorilcan'ın burada ne işi var? Gorilcan dostum, sen ne yapıyorsun burada tek başına?
Hiç sorma Efekan, çok sıkıldım artık, herkes benimle dalga geçiyor, korkuyorlar benden.
Saçmalama dostum ya, sen korkulacak biri değilsin ki.
Gorilcan kanka sen bakma onlara, gel hadi bizimle gezelim beraber.
Evet Gorilcan ya, insanlar konuşur, boş ver, takma sen insanları.
Harbiden ya dostum, insanlar ne konuşuyor diye düşünecek misin? Atla arabaya da piyasa yapalım.
Gorilcan kanka hadi gel sen okula gideceğiz, sonra arabayla gezeceğiz.
Tamam tamam, arabada yer açın, geliyorum ben de.
Sen yeter ki gel kardeşim, ben öne geçerim. Sen bagaja anca sığarsın, öküz gibisin ya. <laughs>
Dostum bu harbiden çok iyi ya, çok iyi.
Ya Gorilcan öküz müsün nesin, git kenarda nefes al ya, bu nasıl nefes almak? Resmen hayvan gibi şey yapıyorsun ya.
Arkadaşlar nasıl gidiyor, keyifler yerinde mi?
Hı hı, aynen aynen, keyifler çok yerinde. Gorilcan'ın iğrenç burnuyla uğraşıyorum ben burada ya.
Esra bacım dua et de kafana sümük atmadım la.
Sabredin arkadaşlar, geldik geldik, şu arabayı şuraya park edeyim de hemen okula gidelim. Hadi arkadaşlar arabayı şuraya koyayım hemen. Hadi arkadaşlar geldik, okula geçebiliriz.
Çocuklar sessizlik sessizlik. Bugün yoklama alıp derse başlayacağım. Hazır mısınız çocuklar, yoklama alıyorum. Kerem komiserin oğlu bebek polis burada mı?
Buradayım öğretmenim.
Demek ki yoksun. Tamam seni yok yazıyorum. Efekan burada mı?
Buradayım öğretmenim, buradayım.
Tamam Efekan da gelmemiş, onu da yok yazıyorum. Esra burada mı? Esra neredesin?
Öğretmenim ben buradayım, yok yazmayın lütfen, devamsızlıktan kalacağım yoksa.
Tamam tamam Esra buradaymış. Alperen, Alperen burada mısın Alperen? Baldi öğretmenim yemin ederim buradayım, yok yazmayın ya. Tamam tamam Alperen'i de yok yazdım. Oo bayağı kişi gelmemiş bugün okula. Hmm, Gorilcan, pardon pardon Öküzcan burada mı? I am here. Oh my god, İngilizce konuşan bir Öküzcan. Seni tebrik ederim Öküzcan. Şimdi sana çok güzel bir soru soracağım Öküzcan. Eğer bilemezsen İngilizce dersinden sıfır alırsın ulan, sıfır alırsın. Tahtadaki soruya bak, tahtadaki soruyu bilemezsen sana sıfır veririm ulan. Şu gözlerimin haline bak, sana sıfır veririm. on artı on bölü beş kaç eder? Hemen cevapla ulan, hemen cevapla.
Oh my god, of course, on artı on yirmi eder. Bölü beş dört eder Baldi öğretmenim, dört eder.
Oh my god, oh my god, helal olsun lan sana, helal olsun sana. Yüz verdim ulan sana öküzcan, yüz verdim. Herkes evine gidebilir. Bugünkü dersimiz bitmiştir.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar, Baldi'den yüz almanız için öküz olmanız yeterli. Öküzcan nasıl yüz aldı gördünüz mü? <laughs>
Çok konuşma ulan Efekan, arkadaşlarla ben konuşurum. Arkadaşlar videoya like atıp abone olmayı sakın ama sakın unutmayın. Yoksa size de sıfır veririm.